Dostlarım, arkadaşlarım hoş geldiniz. Bu yemeğimize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu çıkmış olduğum yolda bana destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben burada ailem ve dostlarımla, arkadaşımla bu seçimin sonucunda inşallah en iyi şekilde kazanacağımızı düşünüyoruz ve en iyi hizmet vereceğimizi düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Adamın da bahçesinin içinden çevre yolu geçti. 12 tane daire düştü.
Biz de şeyin gene de geç geç safımız belli olsun.
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Rahmeti için, soframızın bereketi için amin diyen bütün kardeşlerimizin bir cümle geçmişlerin ruhu için, hasreten Basri abimizin muvaffakiyetinin için, Allah rızası için El Fatiha.
Akbaş sensin.
Hayırlı olsun.
Başka var mı?